Merhaba arkadaşlar, ben Gurbet Demir. Size bugün nesnede C Sharp'ta if else yapısını anlatacağım. Öncelikle formumuzu açalım. Windows Forms Application'ı seçiyoruz. If else diyelim, adını değiştirelim. Programımızı açtık. Evet, programımızı açtık. If else yapısı if eğer demektir. Else ise değilse anlamındadır. İki ifadenin sorgulanmasında kullanılır. Eşit mi, değil mi anlamındadır veya büyük mü, büyük eşit mi, küçük mü, küçük eşit mi sorgularında kullanılır. Sorgulamanın sonucuna göre işlem yapılır. Sonuç olarak iki değer ortaya çıkar. Bu sonuç ya doğrudur ya da yanlıştır. Eğer sonuç doğru ise if sorgusunun içine girer ve küme parantezi içindeki komutu yerine getirir. Eğer değilse bu komut satırını atlar, yani uygulamadan devam eder. Şimdi bir örnek yapalım. Formumuza tıklayalım. Sağ tıklıyoruz. View kodunun içine giriyoruz. Form load'ın içine giriyoruz. Öncelikle iki tane değer atıyoruz. Birincisi int, integer değerinde. Int sayı 1 eşittir 4'e ise diyeceğiz. Int sayı 2 eşittir 5 ise koşulumuzu yazıyoruz. If sayı 1 eşittir sayı 2, parantezimizi kapatıyoruz. Eşit olup olmadığına bakacağız burada.
Parantezimizi kapatıyoruz. Tekrardan message box'ta gösterelim. Nokta show sayı 1 ile sayı 2 birbiriyle birbirine eşit. If else yapımızı yazmış. Böyle kodumuzu yazmış olduk. Şimdi de programımızı çalıştırıp deneyelim. Sayı 1'e eşit, sayı 1 ile sayı 1 birbirine eşit diyor. Eşitse formumuz geliyor tekrardan. Böyle çalışmış oluyor. Koşulu çalıştırıyor. If else yapısını anlattım arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler.